Vay, bu ne kadar büyük bir gezegen anneanne.
Evet, güneş sistemimizin en büyük gezegeni.
Renkleri de çok güzel.
Renkleri de güzel, anlamı da.
<laughs> Gezegenlerin anlamları mı var?
Evet, nenene sor onların hepsini sana tek tek anlatsın.
Buradan bakınca dünyamız ne kadar küçükmüş meğer.
Evet. Şimdi kendini dünyada küçük bir nokta gibi hayal et. Sonra da böyle yukarılara doğru çık. Oradan baktığında ne kadar minik olduğunu, ne kadar küçücük olduğunu, hatta görünmez bir böcekten bile küçük olduğunu düşün. Tabii bu güneş sisteminden nasıl gözüktüğün. Bir de koskoca kainat var. Oradan bakıp kendini aramaya kalksan, karıncaların trilyonda biri kadar bile küçük değilsin. Hiçbirimiz değiliz.
Trilyon ne anneanne?
Milyon kez milyon.
Beni çok güzel bir yere getirdin anneanneciğim. Çok iyisin.
Sor bir bakalım bana. Seni neden başka yerlere götürmedim de buraya getirdim?
Bilmem.
Çünkü sen yay burcusun. Senin burcunun da yönetici gezegeni burası. Tanışmanı istedim.
Yay burcu muyum? Yöneticim mi? Bunlar ne demek?
Onları da nenene sor. Onun bilmediği yoktur. Böyle çocukları tek tek sabırla o kadar güzel anlatır ki dinlemeye doyamazsın. Sana yönetici gezegenin ne olduğunu söyledim. Jüpiter. Akşam sana bununla ilgili doğum gününde çok güzel bir hediye vereceğim.
Ay çok heyecanlı.
Anne, Eda.
Betüş, e, kocan gitti mi?
Gitti. Anne lütfen artık döner misiniz?
Ay tamam canım, dönüyoruz, kızma.
Evet anne kızma, burası çok güzel bir yer.
Hadi gel inelim. Birazdan fırçayı yiyeceğiz.
Kızmaz benim annem. Hemen affeder.
Hadi inelim.
Yani bunca yüzyıl yaşından sonra sen kalk torununa astronomi öğret, astroloji öğret filan. Bir halttan da anladığın yok yani. Orta zekalı.
Anneanne Perinine değil mi o?
Aa, evet o.
Gel bakalım.
Hadi.
Ah, yoksa siz de Pakize'yi mi arıyorsunuz?
Yo, biz dün bütün gece Betüş'le her yeri aradık taradık. Ama onu göremiyoruz bile. Onu bulma işini Periliçe'ye bıraktık.
Bu sabah şatonun bahçesinde ne gördüm dersiniz? Kendi kendine sallanan bir salıncak. Gökyüzünü sihirlemişler ki kopya Pakizelerle Periliçe'nin konuşmasını izliyorlar.
Demek ki Pakize görünmez olarak oradaymış. Nene? Dolunay'da bu baston düzelmedi mi? Yakalayamadınız mı onu?
O ne şeytan olmuş, ne şeytan. Tam yakalayacaktık. Asamı ve beni sihirledi demek ki. Asa tam onun olduğu noktayı gösterecekti. Bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir buraya savrulduk durduk.
Yazık sana nineciğim ya. Sen gökyüzünü baştan başa gezerek Pakize Ana'yı mı arıyorsun?
Ya ne yapayım be güzel evladım? Bu yaştayım, nenesiyim. Utanmadan benimle oyun oynuyor.
Gel nene aşağı inelim biz. O buralarda kesin bizi izliyordur. Benim zaten Betüş'e gitmem lazım. Oradan da Periliçe'ye bağlanır durumu anlatırız.
Geleyim bari. Hem Betüş'ün de evini görmüş olurum.
<laughs> Akşam görüşeceğiz. Bakalım doğum gününe hediyemle gelince nasıl mort olacaksınız, öyle kalacaksınız.